Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de.
Evet, elbet bir gün buluşacağız arkadaşlar. Elbet bir gün buluşacağız. Bugün günlerden cumartesi sıfır beş on bir iki bin yirmi iki. Bakalım çekiyor mu? Çekiyor. Evet arkadaşlar. Evet. Önemli bir haftayı daha geride bıraktık. Meşhur grafiğimizle girdik. Seçime kadar seçim sonucu açıklanmadan geçilemez dediğim iki nokta yirmi beşin de hafif üzerinde kapatmış piyasa. Çok önemli değil artık kapatıp <laughs> kapatmaması da. Zaten e, konuları dağıtmadan şimdi e, tabii takipçiler biliyordur. Geçen hafta video kesilmişti. Belki takip edenler biliyor. Hem o, o orayı tamamlarız hem de konuya giriş yaparız. Hem e, birkaç şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar ben bin dokuz yüz doksan sekiz bahsettim. doksan sekizde forumlarla tanışmıştım. Türkiye'de işte bir aracı kurumun forumu ve Hisse.net'te çok zamanlar yazdım. Hisse.net'te akıllı para topikleri ve karşıt yatırım topiklerinde genelde yazdım. Karşıt yatırım bir, karşıt yatırım iki, akıllı para bir, akıllı para iki, akıllı para yaz-, e, tabirini kullanan belki de ilk kişilerden biriyimdir. Ondan sonra e, şeyde e, ne diyeceğim, e, Twitter'la e, faal olarak kullanmaya başlamam iki bin on yedi iki bin on sekizleri bulmuş olabilir. E, YouTube'la iki bin on sekizde tanıştım. E, Facebook'la ilk kurulduğu seneler tanıştım. Instagram'la da öyle. Instagram kapalı. Facebook'u bir sene sonra kapattım. Twitter defterini de geçen hafta itibariyle özellikle borsa ve görüş açılarımı elimin altında çok hızlı hareket ettiği için belki de biraz da tez canlı olduğum için orada yarın bir gün başıma da sıkıntılar olabilir ve aldığım iyi bir haber e, diye de tabir ettiğim bir şekilde oraya da veda ettim. Şu anda yazılı ve görsel olarak şu anda sadece Akinonya T V'de ve YouTube kanalında video çekeceğim. Ee, ve şöyle e, genelde bu, bu kanalı kurma sebebim de neydi? E, mevcut e, Geçmişte yaşadığım veya bazı insanların yaşadığı anıları buraya aktarmaktı. E, videoları buraya aktarmaktı, insanlarla buluşturmaktı. Kısmen de başarılı olduğumu düşünüyorum. Bir iddia üzerine çıktığımız yolculuk bir nevi gerçekten insanların da etkileşimde olduğu ve benim de birçok insanla tanışma fırsatı bulduğum bir e, platforma dönüştü e, ve e, bundan memnundum ama son açıklanan yasalar ve benim hayatımda olan önemli bir değişiklik ki ben bunu bu hafta bahsedeceğim burada. E, ve e, o yüzden ben özellikle yazılı olan taraftaki şeylerimi bitirip burada da bu kanalda da bundan sonra haftalık veya aylık kendi kafamın içinde geçen belli tabii sermaye piyasalarını ilgilendiren bazı konular dışında yönlerle veya hisselerle veya sektörlerle alakalı bir konuya değinmeyi düşünmüyorum. Ama anılarla alakalı veya şey yaşadığımız, yakın zamanda yaşadığımız şey her şeyde anı olmuş oluyor. Onlarla alakalı şeyler bu kanalı açık tutmayı da düşünüyorum. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Geçen hafta bu dosyayı almıştım. Orada teknik bir arıza oldu. Orada bir telefon gelmesiyle mi kesilmiş? Nasıl olmuşsa videoyu ondan sonrasına şey olmadı. Bakın arkadaşlar, burada geçen hafta videoyu takip edenler bilir. Hem onu da açıklamaya getireceğim. Hem de bu yakın zamanda bu pozisyonlarla alakalı şeyde yer değiştirmeyle alakalı buradaki beklentilerimiz ve piyasayla alakalı son yorumumu da yapıp bundan sonra dediğim gibi anılarla gideceğim ve bu videoda onunla karışık olacak. Geçen hafta bunu şey yapmıştım. Bu o şeyde bir fon veya bir yatırımcı nasıl düşünür? Niye işte şey demiştik. E, niye e, dövizin yani girdiği ülkenin yerel para biriminde bir değer kaybı söz konusuysa o riski almaz demiştik ki bizim zaten şu anda yabancı pozisyonları bunun da doğruluyor. E, ben burada mümkün mertebe iyi takip edenler bilir. E, yakın zamanda bazı be- beklentilerde yurt dışındaki işte kötü fiyatlamanın bir müddet devam edebileceğini, burada da döviz bazlı çok değer kaybettiğimiz için buranın göreceli güçlü durabileceğini e, ve bunun için e, bazı hamleler yapmıştık. Bakın bunların bazılarını biz dillendirdim, biliyor e, Twitter'da. Bundan sonra yazmayacağım için de bazı yakın takip eden arkadaşlar biliyor. Genelde ağırlıklı banka ve holding hisseleri ve devamında çimento hisse, hisseleriyle ilgilendiğimi söylemişim. Özellikle bir, bir tanesinde ben yıllardır pozisyon taşıyan bir insandım. Yakın zamanda aldığım bir hisse senedinde ki alma sebebim orada bakın arkadaşlar. Şimdi bana gelen şeylerden dolayı söylüyorum. Bir mantık vardı ve ben o mantığı açıklamıştım. Yani ondan önceki çok önceki iki bin on sekizdeki pozisyonlarda da öyleydi. Ya Brunson krizinden sonra kademeli bir döviz ortalaması vardı. Şu anda da mesela bakın en son o pozisyonlar, yani çok geriye gitmeye de gerek yok. Mesela X bir hisse senedinde mesela ben on dört seksen üç ortalamayla başlamışım dolar satmaya. Yani T L'de yatırsam hep döviz bazlı hesap yapıyorum. on dört seksen üçten satmaya başlamışım dolar. Pozisyon almışım burada hisse senedi. Döviz en yüksek on sekiz elli görmüş benim ben pozisyon alırken. Yaklaşık işte on altı yirmi ortalamayla bir pozisyon almışım. Euro'da da e, ortalama on altı doksan olmuş pozisyon ortalaması. Orada bir X hisse senedi e, rakamına ulaşmışım. Bu özellikle bir tane hisse senedinden bahsedeyim. Özellikle son zamanlarda dillendirmiştim. Bunun sebebi de yüksek rakama çıkmamın sebebi de şundan kaynaklanmıştı. Belki de çekmiş olduğumuz videolara ve şimdiye kadar yaptığımız, açıkladığımız her şeyin de belki de özetidir. Bazıları, piyasa çok ufak arkadaşlar. Bazıları ben diyor ki gelen herkesi öperim, gelen herkesi yerim diye düşünüyor. Orada atıyorum bir lot almayı düşündüğüm hisse senedinde üç lota çıkmışım. Ve ortalamamız dediğim gibi işte bu şekilde olmuş. on altı seksen euro genelde işte bozulmuş. on altı seksen ortalamaya gelmiş. E, maliyet hisse senedinde işte bir kırk beş dolar, bir otuz altı euro civarlarında olmuş. Dönmüş. Yani beni bir fon olarak düşünün veya bir X yatırımcı, yabancı bir yatırımcı olarak düşünün. Tamam mı? Biz neydi? Bir seçim beklentisiydi, baskın seçimdi falan filan ve işte düşündüğüm bazı şeyler oluşmamak için sinyaller alınıyor ve döviz belli bir noktaya geliyor. Döviz ilk aldığımız pozisyona göre aslında on dört seksen üçten dolar yukarı gitmiş. Euro da on beş altmış yediden yukarı gitmiş. Aslında ilk kurşunu sıkmaya başladığımız yerin üzerinde bayağı bir hareket etmiş. Yaklaşık yüzde yirmiye yakın bir hareket yapmış. Dikkat ederseniz. Ve şu anda gidişat ve enflasyona göre de ve paritelerdeki şeylerle uyumsuz olması kaynaklı ve en son işte bu seçimle ilgili belirsizliklerin artmasıyla kaynaklı ben kendi adıma o geçen videoda anlattığım şekilde pozisyondan çıkmayı uygun gördüm. Pozisyonlar belli bir şeyde piyasada yukarı hareket etti. Bir X kağıt mesela atıyorum otuz beş liraya geldi. Tepe yapmış, oradan yirmi yedi liraya inmiş. Tekrar otuz beşe yöneliyor. otuz üçten gidiyor. Sen şimdi bir profesyonel yatırımcıysan bunun ikili tepe yapacağını düşünürsün. İyi bir bilanço bile olsa ki biz ikinci çeyrek bilançolarda almıştık bunları, dikkat edersiniz. Orada satacağını belli ediyorsun. Tamam mı? Alırken üzerine tahta yıkılmış. Mesela bakın ben bu şirketin yüzde birini almışım arkadaşlar. Yüzde biri değil pardon. Yüzde yarımdan fazla, yüzde bire yakın almışım. Halka açıklığın yüzde birini almışız. Ee, ki Türkiye'deki fonların akıbetini düşünün yani. Bu açıkladığım şeyden de videonun ilerisinde neden bırakmak zorunda olduğumu şey yapacağım. Bunu dillendirdiğim için yapıyorum. E, dillendiği için şey yapıyorum. Ben bu pozisyonu alma sebebim normalde on beş yirmi bin lotta trade ettiğim ve beklentileri çok göz önünde olan bir hisse olduğu için almışım ben bunu. Ama bir arkadaş gelmiş burada yirmi bin lota elli bin lot çakmış, sıkıştırmış. Ondan sonra yüz bin olmuş, yüz elli bin olmuş. Sonra iş ipin ucu kaçmış. Orada en son döviz bazlı bakıyorum. Yüzde euro bazlı yüzde yirmi dört, işte dolar bazlı da yüzde otuz yedi karla çok kötü bir fiyattan satılmasına rağmen şu anki fiyata göre aslında çok kötü fiyattan satılmadı aslında.
Biz orada olduğumuz için, ben orada olduğum için, ben orada sattıktan sonra o malı aldığı için oralara gitti arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Ondan önce de bilanço açıkladı. O bilançoda iyi okuyanlar, bilanço okuyanlar, onun altı katı bilanço gelmesine rağmen o bilançoda iyi okuyanlar zaten, piyasayı okuyanlar, derinlik okuyanlar onu görüyor zaten. Ama o uzun vadeli durduğumuz bir kağıt değil. Zaten altı buçuk ay içinde kalmışız. yedi ay içinde kalmışız. yedi ay içinde müthiş bir para bu. Benim için müthiş bir para. Ama çok başarılı arkadaşlar var. Onlar için ben bir şey demiyorum. Ne olmuş? Dönmüşüz işte. E, Euro'da da işte e, dönmüşüz. Pozisyondan çıkmışız. E, kapatmışız ve şu anda piyasada yaklaşık altı ile e, neti altı ile on arası Euro faizleri var. Nerede var? Ben size tüyo vereyim. Hatta bundan önceki e, dört beş video önce de söylediğim bir şey var. Parası boşta durup Euro'da olanlar özellikle demiştim. Eee döviz korumalı bir hesap var. Döviz korumalı e, şey. Onu alırsanız döviz düşerse de, yani o zaman on sekiz elliymiş. on sekiz ellinin altında geçen hafta hep kapanışlar yaptım. Üzerine yüzde on yedi brüt T L faiz alırsınız diye bir şey söylemiştim boşta kalanlar için. O da genelde o çerçevede genelde gerçekleşti. Bu arada e, şu anda mesela favori getiri Türkiye'de şu anda özellikle dövizde pozisyon tutanlar için, özellikle burada e, gir çık yapan insanlar için de öyledir belki de. Opsiyonlu kur koruma şu anda favori. Dolarda herhalde yüzde yedilerde e, doksan iki gün için. E, Euro'da da herhalde altı ile on arası değişken oranlar var. Bunu da e, arkadaşlar e, aklında bulundursun. Şimdi bir hesap yapıyor. Düşündüğü şeyler olmuyor, oluyor. E, bir hesap yapıyor döviz bazlı ve o döviz bazlı hesaba göre e, bir likiditeye gidiyor. Burada şimdi biraz önce bahsettiğim şekilde olan şeyde, yani hisse senedinden bahsettik. Normalde mesela bakın şimdi onu geçen şey yapmıştım. Burada para canlı döndüğü için şey zannediyoruz biz. E, diyoruz ki ya buradan işte uzun pozisyonlarda mesela olmuş burada, bakın uzun pozisyon olmuş mesela. Bir senedir içinde olunan bir pozisyon olmuş mesela. E, dolar satış ortalaması on dört olmuş. Euro satış ortalaması on beş olmuş. T L bazlı yüzde yüz yirmi kazanmış pozisyon. Döviz bazlı da yüzde altmış beşlere yakın para kazanmış pozisyonlar. Bunlar bir sene için ciddi rakamlar arkadaşlar. Ama burada bir de madalyonun öbür yüzü var. Bakın arkadaşlar. Burada böyle olmasına rağmen mesela biraz daha uzuna gidelim. Mesela X bir arsa alınmış.
Mesela bir müşterimizin burada var maliyeti. E, on liradan mesela alınmış, üç buçuk dolarmış, üç nokta on bir euroymuş. Mesela bakın bir yer alınmış mesela otuz liraymış, on dolarmış, e, dokuz nokta iki euroymuş, tamam mı? Biz bunları hep böyle tutarız hesabını. Bunu bir e, dönüp baktığımız zaman şimdi bu tarihlerle baktığımız zaman şimdi tekrar bir fiyatlama yaptığımız zaman, tamam mı? Döviz bazında kendini koruduğunu, hatta yerin altı buçuk dolar olan yer gerçekleşmiş. Bakın üç buçuk dolar alınmış, altı buçuk dolardan satışı gerçekleşmiş bir parselin. altı tane parselden bir tanesinin satışı gerçekleşmiş. Yani demek istediğim burada mesela basit, yine burada örnek verdim, bu çektiğim yer mesela bu. Burası benim e, home office olarak kullandığım bir yer. E, kendimin e, bu daire mesela. Bu daireyi ben e, bir pozisyondan çıktım, içinin tadilatını yaptım. Bir pozisyonumdan çoğu bir pozisyonumda yüzde ellisi gene şeyden geldi. Ee, bakıyorum şimdi o hisse senedine bakıyorum, karşılaştırıyorum. Hisse senedi ben satmışım, bir nokta üçten almışım, bir nokta sekizden almışım, tadilatını yaptırmışım. Kağıt sekiz lira olmuş, tamam mı? Ama bu, bu burası sekiz lira olmuş. Yani demek istediğim burası da atıyorum bir nokta üç iken maliyeti, burası da sekiz liraya gelmiş yani. Nihayetinde benim ekstra bir, e, bir şey geçmemiş. Yani. Bu neden kaynaklı? Dövizden. O yüzden döviz riski çok önemli bir şey ülkede. Yani şu anda da dövizin geldiği yerde bir baskılanma, bir e, sindirme e, olduğunu biraz piyasalarla ilgili, özellikle dün akşam mesela parite yüzde iki nokta on beş euro dolar paritesi yukarı çıktı. Normalde bu çerçevede mesela dolar on sekiz yetmiş veya Euro'nun da bir nokta seksen yedi yükseldiği bir yerde de normalde doların da on sekiz altmıştan normalde on sekiz otuza düşmesi gerekirdi. Normal şartlarda düşünürseniz, her şeyin normal sağlıklı yürüdüğünü düşünürseniz. Ee, öyle olmadı. Demek istediğim bazı şeyler e, şey değil, e, sağlıklı gitmiyor. Geçmiş olan, geçmiş deneyimlerde şunu gösteriyor ki burada bir patlama olduğu zaman, döviz piyasasında bir patlama olduğu zaman buradaki fiyatlarda oturduğun yerden yüzde elli geri gelmiş olacak. O olur mu olmaz mı? Seçime kadar yüzdürürler mi yüzdürmezler mi? O ayrı bir şey. O zaman ne yapıyorsun? Gene devam ediyorsun piyasaya. Çıkıyorsun. Dediğim gibi yüzde altı yüzde yedi net getiriler var. Çıkıyorsun nihayetinde yurt dışında da oynamak için döviz bulundurmak zorundasın. Ne yapıyorsun? Ona göre karar veriyorsun. Ve burada şimdi biraz önce bahsettiğim konuda da mesela e, sadece e, Dillendiği için veya işte deşifre edildiği için, deşifre edilmesinin sebebi de üzerime oynanmış olmasındandır. Ve oynanmış olmasından ve her kuşun eti yenmez videolarını çekmiş olmamdan ve Twitter'ın da bazı şeylerin de takip ediliyor olduğunu bilmem kaynaklıdır. Ne oldu? Oradaki arkadaş belli bir şeyden sonra onun artık sürdürülemeyecek olduğunu anladı. E, düşündüğüm fiyatların altına ilk önce hareket etti. Benim payım arttı. Artmaya da devam etti. Çıktı ki aşağı gitseydi çok daha fazla artacaktı. Olmadı. Sonra yukarı gitmeye başladı. Piyasa da yukarıya gitti. Baskıladı. Piyasanın altında konfirme etti. Ben verince patladı. Gayet de normal patlaması. Çünkü adamların işi bu. Ee, benim işim o değil. İşim o olduğu zaman zaten o, o tahtayla ilgili işim olsa zaten ben o tahtada e, daha fazla mal alırım. Daha uzun vade düşünürüm ama işim o değil. İşim orada bitmiştir. Çıkmışımdır. E, yurt dışı veya yurt içi başka bir şeye kanalize olacağımdır. Ama o bile bana burada çok fazla bulunmamam gerektiğini ve burada bazı şeyleri de açıklama açıklamamam gerektiğini göstermiş oldu bir kez daha ki bundan önceki videolarda var. Hatta bahsetmiştim. Hatta ismini de söyleyeyim. Bir arkadaşım hatta aradım. Söyledim. Bu sefer çıkarken hiç kimseye de söylemedim ki yaklaşık yüzde yarımıyla yüzde biri arasında bazı tahtalarda mal verdim. Ee, burada birinde şey demiştim. Arkadaşıma telefon açtım bir videomda. Hissenin ismini de söyleyeyim. Hatta fiyatını da söyleyeyim. Anadolu Sigorta. doksan iki kuruştu o zaman, seneler önce. Ben de çok yüklü bir mal almıştım. Arkadaşıma telefon açmıştım. Demiştim ki bak ben bunu vereceğim. Bu tahta tavan olacak. Oğlum demişti ne demek vereceğim tavan olacak. Görürsün vereceğim tavan olacak demiştim. bir, iki, üç tane olabilir hatta demiştim. Ve verdikten sonra da gerçekten üç defa tavan olmuştu. Ee, bu sefer de ee, verdikten sonra seans sonlarına yakındı. iki gün sürdü, üç gün sürdü. Sonra birkaç gün sonra daha yukarılardan başka bir mal vardık. O da sürpriz oldu tahta yapıcı arkadaşımıza. Ee, gel, oradan bir mal geleceğini düşünmüyordu. O yüzden atıyorum otuz liraydı kırk oldu. kırktan da yiyince elli oldu. altmış olur, yetmiş olur, yüz olur. otuza düşer, yirmiye düşer. O beni ilgilendirmiyor. Ee, sadece şu var. Ee, orada belli bir şeyden sonra belli bir şeyin üzerinde yani e, şeye oynayan adamlar e, bu piyasada e, istedikleri zaman, istedikleri tahtaya, istedikleri şekilde, istediği piyasa şartlarına girdikleri zaman istediklerini alırlar arkadaşlar. Orada ama az ama çok sebat edip daha uzun vade durup daha fazla da alabilirler ama o oraya, o şeye çok kolay gelmemiştir. Yani onu da birisi karşısına basite alıyorsa onun sonuçlarına katlanacaktır ki bence ee, ben e, gayet de mutlu, mesut şekilde ayrıldım. Oradaki soru işaretlerine de cevap vermiş oldum. Şöyle bir şey var. E, piyasa Piyasada ben işte bu videolardan sonra işte yok Dow şuraya gider, Dow buraya gider. O yine birkaç video öncelerinde bahsettiğim gibi bazı bakış açılarına veya piyasaya bakan insanların veya yabancı yatırımcıların veya yerli yatırımcıların ne şekilde hareket ettiklerini, nerelere baktıklarını, ne gibi sonuçlarının olduğunu, inanarak bir şey yaptığın zaman ne gibi sonuçları olduğunu, e, döviz piyasasıyla normal hisse senedi piyasalarını karşıla, yani içinde bulunduğun zaman burada canlı ve forex piyasası ve kaldıraçlı piyasalardaki canlı paranın aslında insanları yanıltıcı olduğunu, normalde zaten dur, durduğun herhangi bir enstrümanda da aynı paraları kazandığını, e, belki e, buradaki canlı hareketin sizi yanılttığını ama bazı dönemlerde bazı hisse senetlerinde uzun durarak çok ciddi getiriler elde edilebileceğini gördük. Mesela şimdi yakın zamanda bir Sasa örneği var değil mi? Mesela Sasa mesela ben şöyle örnek vereyim size mesela. Hem kanalında özüne dönmüş oluruz. Ee, şöyle Sasa, ilk ben Sasa'yı bir liranın altındaydı Sasa. Ee, benim muhasebecim Sedat Metin vardı. Muhasebecimin ortağı doğrusu iki ortaktılar. Sedat Metin bunu işte doksan kuruşlar civarından aldı. Ee, bana soruyordu Tufan abi işte bunu aldım çok baskılıyorlar, şöyleydi böyleydi işte şöyle olacak böyle olacak. Neyse bu arkadaş işte e, bunu bayağı bir müddet tanıdı, taşıdı. E, sonra bu arkadaşın beyninde tümör çıktı e, ve ameliyat oldu. Sonra ameliyattan sonra da bir sene sonra vefat etti. Vefat ettiğinde e, hala taşıyor muydu bilmiyordum, soramadım aileye de. E, dört lira civarlarında falandı. Ee, bizim yine Amerikan Hastanesi'nin orada iş yerine gelen Amerikan Hastanesi'nde doktor iki arkadaş var. Özellikle bir tanesi işte ismini de söyleyeyim ben samimiyetimden dolayı e, söylüyorum. Durmuş Hoca var. E, check-up'ların genelde başına bakar. Borsayla ilgilenir. Ayaküstü çıktığı zaman da muhabbet ederiz. Çok eskiden beri tanırım. Bir de Metin Hoca var orada. Metin Hoca ile çok fazla bir diyaloğum yok ama Sasa'yı çok eski bilenlerden. Sasa'yı Metin Hoca herkese söylüyordu. Ben hatta dedim ki ya hocam dedim yani bunun dedim beklentisi ne? Kağıt o zaman yedi liraya falan gelmiş. Bu herkese aldırıyor. Durmuş Hoca'ya da on iki liradan aldırdı. Durmuş Hoca dedi ki bana Metin Hoca aldırdı dedi. Ben Durmuş Hoca ile konuştum dedim bunda ne var dedim ya kağıt bir liradan geliyor on iki katına çıkmış falan filan. Piyasa değerine bakıyorum, defterlere, rasyolara bakıyorum. Al al dedi, al al tutacağım falan. Durmuş Hoca da on ikiden bir hala herkese aldırıyor. Ki hala aldırıyor yani yüz elli liradan bile <laughs> aldırıyor yani. Allah daha çok versin ne diyeyim yani. Ve e, uzun vade o şirketin büyümesine inananlar, gerçekten bir şeye inananlar ne oldu? Çok ciddi bir getiri elde ettiler. Ama arkası doldurulabilir bir gelişme de gösterdi yani bir masa sandalye bir şirket değil. Belli bir beklentileri var. Hatta Almanya ben B A S F'la ilgileniyorum. Onun ayarında bir şirket olacağı söyleniyor ki o piyasa değerlerine çıkarsa çok büyük başarı olur.
Böyle şeyler tabii olur. Ben ama genelde bunların temel şeyinden ziyade bu piyasanın bu derinliği konusunda bunun işte e, paylaştığımız ofisler ki bir tanesini zaten şu anda dağıldı o ofis. Artık o ofisi de kullanmayacağız. Onu da anlatacağım. E, burada mesela nasıl biz atıyorum iş yatırım, ak yatırım, işte yatırım finansman, işte Alnus yatırım, işte kaç tane kurum var değil mi? Onları görüyoruz derinlikte. Yurt dışındaki adam da neyi görüyor? U B S'i görüyor, General'i görüyor, işte J P Morgan'ı görüyor falan filan. Bunların her türlüsünü yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Ben yıllardır ben bu ekrana bakıyorum. Bu derinlik ekranında, bu derinlik ekranında herhangi bir yerde ister kaldıraçlı pozisyonu, kaldıraçların gerçek ve sanal derinliklerin hepsini yaşadığım ve hala gören bir insan olarak söylüyorum. Bunların hepsi sanal bir şey. Nihayetinde senin cebindeki şu paraya bakıyor arkadaşlar. Bunu ilk videomda koydum. Şu parana bakıyor. Şu, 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 şu para neyse bunları istediğin gibi hareket ettiriyorsun. Bunu, bunu baktığın zaman adamdaki kafasındaki düşünceyi, tamam mı? Değiştirmen senin gücünle alakalı bir şey arkadaşım. Tamam mı? Senin gücün. O karşı tarafta senin dişleme ve e, gücüyle alakalı, onu tutması veya nihayetinde bir yerde az verecek, bir yerde çok verecek, bir yerde şey oluyor. Bu dünyanın her yerinde geçerli. Ama bir yerde masa dağıldığı zaman orada işte işin içinde olmamak gerekiyor arkadaşlar. Burada yoğurdu üfleyerek yiyen bizim gibi insanların şeyi de en büyük şey de odur. Verir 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 sana bir gün masayı dağıtır, hop, verdiklerinin hepsini alır. Ama sabit duran varlıklarda veya işte böyle zor hareket edebileceğin dairedir, arsadır, tarladır, bilmem nedir, onda bunu da hareket eden insanlar kolay kolay bu işten öyle para kay- kazı, ka- kaybetmezler. Biz şimdi Türkiye'deydik, döviz bazı çoktu, onu da anlattık falan filan. Ama yurt dışında şu anda açın grafikleri bakın arkadaşlar, herkes elindeki varlıkları parite etkisiyle yüzde elli kaybettiğinin üzerine biraz daha kaybetti. Amerika'daki pozisyonlara bakın Nasdaq'ta falan. Şu anda dipten çıkış yapacak da tekrar başlayacak. Tekrar aynı tepeler. Hayır, geçmiş olsun arkadaşlar. Burası çok farklı bir dünya. Yani demek istediğim arkadaşlar, e, burada ben yıllardır derinlik okuyorum ve e, hayatımı e, bir parçası, yani ister pozisyon olsun ister olmasın. Tabii bazen böyle sattığımız zaman üç liraya sattığımız zaman kısa zamanda bir sene içinde durmuşsun, bir lira hareket etmemiş, iki üç lira, yüz lira, elli, yüzde yüz hareket ediyor. Bazen yüzde iki yüz yukarı gidiyor. Bunlar olabilecek şeyler. Bunlara ben eskiden çok üzülürdüm. Şimdi çok üzülmüyorum çünkü kaldıraçlı işlemlerde o trendleri, o iki senede yaşadıklarınız şeyleri burada beş dakikalık grafikte de Forex'te veya işte herhangi bizim Viop vadeli de yaşama imkanım var. Yani o yüzden her, her zaman bir e, adrenalin bir şey oluyor. E, gelelim bundan sonra işte hisse senedi piyasaları veya işte borsalarla alakalı veya yönlerle alakalı veya işte kağıtlarla alakalı Twitter'ı bırakma sebebim ve şeye gelecek olursak şu.
E, biliyorsunuz ben e, uzun müddettir e, takip eden arkadaşlar biliyordur. Bu yurt dışı oturum izinleri ve pasaport işleriyle alakalı bir araştırmalar içindeydim. Onlar da belli bir seviyeye gelmiştim ve e, bu sırada benim yakın zamanda başka bir arkadaşım, e, devam diyalogda olduğum bir arkadaşım e, bir e, girişimde bulundu, bir şirket kurdu ve orada bir şirkette gerekirse ben de, ben şimdiye kadar hiç kimsenin boyunduruğu altında çalışmadım. Hep kendi işimi kurdum ve devam ettirdim ki burada elimiz kolumuz her türlü bağlı. Şu anda öyle bir e, şeyim de yok. İki sene, üç sene çocukların okulu var. E, ama orada e, bir e, şey yaptı, bir hareket yaptı ve e, o kendisi o hamleyi başardı. Onların izinlerini, şeylerini halletti ve bana da bir kapı açmış oldu. E, orada bir açık kapımız olmuş oluştu, oluştu. Ama e, ben e, özellikle son alınan kararlar ve e, piyasanın e, artık e, böyle Twitter'da da saçma sapan yorumlar arkasında işte gelip altına bir yazı yazar. O sırada ben de hasbelkader öyle bir niyetim olmamış olsa bile o hisse senedinde pozisyonum olmuş olur. Hiç gereksiz şekilde başımı ağrıtmak da istemiyorum. O yüzden e, pozisyon yazmamak, hisse senetleriyle ilgili yorum yapmamak e, e, ya karar verdim e, ve e, gerçekten e, benim için de e, daha sağlıklı olacak psikolojik olarak. Burada da sadece dediğim gibi işte geçmiş anılar veya yaşadığımız anılarla ilgili e, devam eder veya işte kanala yarın bir gün başka bir şey empoze edebilirse şey olur ki öbür türlü de sağlıklı olacağına da inanmıyorum. Yoksa orada bahsettiğim o düşünceler aynen geçerlidir. E, şu anda e, benim e, düşüncelerim e, ki bütün piyasalar için, her şey için geçerlidir. Herhangi X bir trader'ın veya işte bir yatırımcının düşünceleri bir yirmi dört saat içinde olacak bazı gelişmelerle yüz seksen derece değişebilir. Onun da bilincinde olmak lazım. Ben hasbelkader işte e, anlatmaya çalıştım bu konuları. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Onun dışında e, burada e, şöyle bir şey var. E, dediğim gibi yani çok böyle canlı paranın dönüyor olması bazı zamanlarda bazı kısa vadeli hareketler hepimizi yanıltabilir. Ee, şu anda e, piyasa iyi, tadını çıkarmaya bakın tabii, o ayrı bir şey. Ee, ama e, dediğim gibi arkadaşlar e, Dikkat etmek lazım. Kar almak için enflasyonist ortalamalarda veya o benzerlikleri ta diplerinden e, analizlerimi yurt dışından buraya kaydıran birisi olarak özellikle Arjantin örneklerini vererek açıklamaya çalıştım. E, hasbelkader ben senelik hesaplar ve iki senelik hesaplar ve kaybetmem üzerine kurduğum için benim son burada dört beş senedir paylaştığım periyotta da fena gitmedi. Baktığım zaman geçmiş yıl ortalamalarına göre. Ee, benim için her sene piyasa ortalamalarının yüzde on on beş üzerinde olmak bile yeterlidir. Yani sabit duran veya işte herhangi bir işte sermaye piyasaları ürünleri içinde yüzde on on beş yukarıda olmak bile yeterlidir ki daha üzerinde oldu. Ee, durum bundan ibaret arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Ee, bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.